Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen çok hoş görüntüleri sizler için getirdik ve video şeklinde sunmaktayız. Evet arkadaşlar, mükemmel görüntüleriyle her zaman ekranlara gelmiş olan HanKer çiftinin esrarengiz karelerini, aşk dolu görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Oldukça muhteşem görüntülerimiz yer almakta. Her zamanki gibi HanKer çiftinin görüntüleri çok seviliyor ve herkes tarafından beğenilmekte. Muhteşem görüntülerimizin devamı da sizler için gelecek arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like ve yorumlarınızı bekliyorum.